Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a gelen yeni güncellemelere bakacağız. Arkadaşlar biliyorum ki birçoğunuz biliyordur. Ve arkadaşlar benim aklıma video çekme fikirleri gelmiyor. Bu nedenle siz bana söyleyin video çekme fikirlerini, istediğiniz videoları ben çekeyim. Çünkü bunun gibi böyle aralar, ben ya kanalıma ara verdim arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar bir araba alalım. Mesela yeni gelen arabalar olabilir. Onlara bakalım. Nasıl arabalar gelmiş onları görelim. Sanırım bu yeni bir araba arkadaşlar. Yok bir saniye. Ne? Arkadaşlar arabaya yatıyorum. Bu sanırım yeni bir araba arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, bu sanırsam yeni bir araba. Bakalım başka nasıl yeni arabalarımız var. Bu arabaya bakalım. Ha, evet, bu araba da yeni arkadaşlar. Buraya basınca bunlar dönüyor sanırım. Ha, bu yani buraları temizlemiş arkadaşlar. Burada internetten yerde böyle bir sürü kareler oluşuyor olabilir. İnternet tam çekmiyor. Ha, evet. Temizliyoruz şu an sokakları arkadaşlar. Tamamdır. Başka sanırım araba gelmedi ama şu da gelmiş olabilir. Buna da bakalım. Evet arkadaşlar, bu da sanırım yeni gelmiş. Evet, yeni gelmiş bu da. Arkadaşlar buranın içine girdiğinizde gördüğünüz gibi banka şeylerini görüyoruz. Bakalım bu arabaya bakalım şimdi arkadaşlar. Bu araba sanki yeni değil. Ama yeni de olabilir. Tamamdır. Böyle arabalar gelmiş. Her neyse şimdi biz hemen şeye gidelim. Arkadaşlar adını unuttum. Ve bunların rengini değiştirelim. Açık bir pembe oldu bir saniye. Ha, tamam. Hızımızı da 55 yapalım. Tamam, şimdi arkadaşlar buradakiler doluymuş. Yeni gelen güncellemedeki arabaları gördük. Bakalım ev nasılmış. Hemen bakıyoruz eve arkadaşlar. Ev nasıl bir şeydi? Böyle ışıklı bir ev geldi. Hemen ona bakalım. Robux'suz zaten. Aa, evet. Bir sürü şey var. Şimdi başlayalım. Evin ilk dış görünüşü böyle proplar kendiliğinden koyulmuş. Biz koymuyoruz. Bakın göstereyim. Sonra içeri girdiğimizde böyle bir mutfak bizi karşılıyor. Arka tarafında da minik bir salonu görüyoruz. Bu kısım büyük ihtimalle garajdır. Arkadaşlar eski bir videomda garaja bagaj diyordum. Bagaja da garaj veya bagaj diyordum. <laughs> Siz bunu yorumlarda bana belirtmişsiniz. Teşekkür ederim. Her neyse burada da bir tane yemek yeme masası var.
Arabamız gitti mi? Bir saniye. Kilitlemişiz. Böyle bir balkonumuz da var arkadaşlar. Şöyle havuzu çıkaralım. Havuzu çıkardığımızda buraya bir havuz geliyor. Bence havuz daha güzel görünüyor ama tabi havuzsuz da güzel. Evet. Sonra böyle bir lavabo var. Burada da bir minik yatak odası var. Ama keşke bu burada olsaydı veya yanlarda olsaydı. O zaman daha güzel olabilirdi ama yine de çok güzel. Bir üst kata çıkalım. Bu alanda yine bir lavabomuz var. Bizi karşılıyor. Burada iki katlı çocuk odası var. Sonra son odamızda burası aile odası, ebeveyn odasıdır. Yani burada böyle bir giyinme alanı, bir lavabo mu diyeyim, tuvalet mi diyeyim, banyo var, duş alanı var. Böyle bayağı büyük bir alan. Burada da yatma yeri ve minik bir balkonu var. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada tüm kapıları... Ay ödüm koptu. Arkadaşlar ödüm koptu. Git, git lütfen git, git lütfen git. Ha bir de Rus arkadaşlar. Git. Evet, kapımızı bundan sonra kilitliyoruz. Çünkü biri daha kapımızın karşısında bize bakıyor. Kapıyı açmamı bekliyor. Ay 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 ay. Burayı da kapatalım. İçeri biri girmesin. Evet, giriyor. Tamam arkadaşlar, keşke kapıyı daha önce kapatsaymışım. İçerimize biri girdi arkadaşlar. Evimize biri girdi. Kasamızı patlatabilir. O yüzden kasamızı açık bırakıyoruz. Taktik ne olsun. Eve bu arada biri girdi az önce galiba. Her neyse, zaten evi kapatacağız. Evet. Ay, arabayı kapattık yanlışlıkla. Sorun yok. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Evde kimse yokmuş bu arada. <laughs> Her neyse. Arkadaşlar şimdi Brookhaven'a gelen güncellemeler muhtemelen bu kadardı. Video fikirleri bana söyleyin çünkü bugün yine bir tane daha video atacağım. Ve arkadaşlar sanırım artık daha fazla video atacağım ve sizler de yorumlara yazın nasıl videolar atayım. Bu arada beni 500 abone yaptığınız için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Büyük ihtimalle bugün bir video daha atacağım. Bye bye.